Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey yapacağız ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben eskiden şöyle giriyordum. Artık girişim şöyle. Tamam mı? Yani böyle hatırlarsınız bu Enes, bu benim eski videolarım diye. Artık bu benim yeni videolarım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi shake yapmaya başlıyoruz. İlk önce ahu ahududu ahududu yani böğürtlen lazım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sonra frambuaz lazım. Arkadaşlar şöyle bir kaba bir dört dört beş tane frambuaz dolduruyorsunuz. Bakın şunlardan. Ya göremiyorsunuz değil mi? Oldu. Bunu atayım çöpe. Yere düştü. Tamam. Tamam mı arkadaşlar? Frambuazın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Tamam, gö- gördünüz. Sonra bunları atıyoruz. Bir beş altı tane. Sonra oraya biraz daha bir yedi sekiz tane koyuyorum. Sonra da böğürtlen şunlardan. Bir dakika teker teker göstereyim. Şunlardan arkadaşlar. Lan bu ne? Evet. Şunlardan arkadaşlar. Şu, şunlardan. Yani şunu da karıştırmayın. Bu değil. Bu. Bu böğürtlen. Böğürtlenin de bir sekiz tane falan atıyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Attıktan sonra kefir, kefir ya da süt dolduruyorsunuz. Ben kefirle yapacağım. Kefirle daha iyi oluyor arkadaşlar. Ama kefiriniz yoksa sütle yapabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor ama kefirle daha iyi. Tamam arkadaşlar. Sonra bir kefir döktükten sonra bir dakika dökeyim arkadaşlar. Kefiri döküyoruz. Bir dakika ya, çok şey çok az var. O yüzden biraz daha dökelim. Tamam, döktük. Dökmedim ya. Tamam, döktük arkadaşlar. Sonra kapatıyor şu şeyi. Şu doldurduğumuz kaba şey döktük. Sonra kapıyla kapatıyoruz.
Ve şuna şu karıştırıcıyı koyuyoruz. Şunu şu karıştırıcıya koyacağız. Arkadaşlar şimdi çıkartayım bunu. Prize takacağım. Tamam arkadaşlar. Böyle bunu yapıyorsunuz ve karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Birazcık yoğunlaşsın, aşağı insin. Sonra tamam bir, bir daha. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu birazcık tadı birazcık yok. O yüzden bal katmalıyız. Şimdi geliyorum. Bal nerede ya? Arkadaşlar birazcık sizi bekletmiş olabilirim. Bir dakika bey. Arkadaşlar burada birazcık koydum. Anne bal nerede? Böyle balsız oldu. Anne kameraya sevmiyorsunuz. <laughs>
Ay. Al sana bal.
Tamam ver.
Açabilir misin?
Açarım.
Açamazsın.
Ya.
Ben açamıyorum. Sen nasıl açarsın merak etme.
Baba nasıl açıyor o zaman? Anne hadi. Tamam. Aç baş. <laughs> Hadi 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 hadi. Anne. Kapıyı kapat. Tamam arkadaşlar. Şimdi balı aldık. Şimdi bardak alacağım arkadaşlar. Bardak. Bir dakika arkadaşlar.
Birazcık şuraya dökelim. Yarı yarıya tamam. Biraz. Evet, böyle yarı yarıya yaptım. Anneme de yapacağım da ya da abime, bilmiyorum, annem isterse. İsterseniz birazcık bir tane daha şey atabilirsiniz. Böğürtlen ve frambuaz. Sonra arkadaşlar daha tatlı olması için bir bal, at- bal atıyoruz. Bir kaşık bal arkadaşlar. Bir kaşık balı şöyle atıyoruz. Hmm, çok güzel. Tadına bakmak için yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu ağzıma sürdüğüm için ikinci kaşığı abimin ağzına şey yapacağım. Tamam. Ha bir dakika lan, ben az önce neye doldurmuştum? Bir dakika. Şimdi şöyle tamam. Şimdi şurada da şöyle hadi dolduralım. Burada bal var. Bir dakika. Bunda bal var. Şunda var mı? Evet, bunda da var. Tamam, ikisini de bal koyduk. Bal koymak uzun sürdü ya. Hı hı. Tamam. Arkadaşlar şimdi burasını yaptık. Allah, elimi yıkayacağım. Bunu yaparken anlamadıysanız aile, bir aile büyüklerinizden yardımcı ol, yardım olarak yapabilirsiniz. Sonra arkadaşlar tek başınıza yaptıysanız, burasını batırdıysanız temizlik. Yoksa anneniz size kızmaz.
Tamam. Siliyorum arkadaşlar. Şunları da yıkayayım. Tamam arkadaşlar. Kısacası silin. Hepinize görüşürüz. Bay bay.